Fatma teyzenin ne kimsesi var ne de yatacak yeri.
Kimsem yok işte. Bir Allah'ım var orada. Başka bir şeyim yok.
65 yaşındaki Fatma Gülmez'in evi iddiaya göre 2 yıl önce sebebi henüz bilinmeyen bir şekilde yandı. Fatma teyze işte bu harabeye dönmüş evde yaşamını sürdürmeye çalışıyor.
Şimdi ben de yatıyordum. Tak tak oldu. Kapıyı vuruyorlar zannettim gece saat 5'te. Kalktım. Orası böyle yanıp otur. Çığırarak aşağı doğru gittim. El gelesiye bir şeyim kalmadı. Yemeğe eş dost getirse yiyen. Getirmezse işte böyle kuru ekmek alıp geliyen yiyen.
Fatma teyzenin iddiasına göre önce çocukları ardından eşi vefat etti. Geriye kalan torunları ise ona bakmayı reddetti.
Benim kendi evlatım değil, torunlar. Benim kızım vardı öldü. Oğlum vardı öldü. Ceylan çarptı da öldü. Hepsi öldü. Bir ben kaldım. Bilmiyorlar benim burada yattığımı kızım. Biliyorlar. Biliyorlar. Bilmem mi?
Fatma teyzenin ne yatacak yeri var ne de geçimini sağlayacak bir parası. Üstelik hiçbir can güvenliği bulunmayan bu evde bir de ölüm korkusu yaşıyor.
Ben işte burada yatayım kızım. Aşağıya ahır temizledim. Orada bir kat yatak attım. Orada yatayım. Ta belediyeye teklif ettim bugün. Hiçbir şeye etmediler. Şeyin içine kattıydım paramı. Yandı, param da yandı. Korkuyan kızım, korkuyan. Ne yapayım? Mecburi yatayım. Korkuyor. Uyku uyumuyorum. Otur, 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 otur. Geriye açık bir ımzıyan. Ondan geri gene küfleyip kalkıyor.
Fatma teyzenin tek isteği ise evinin bir an önce yapılması.
Ne isteyeyim? Bu evimin bir gözünü yaptırmak istiyor. Başka bir şey istemiyorum. İyi kötü gideyim ötlerden tanıyan arkadaşlar ekmeğimi veriyor. İşte öyle. Evimi yaptırmak istiyorum bir gözünü.